Karşıya'dayız bugün. Günümüzün ikinci teslimatı. 55 kahvalık makine verdik İsmail abimize. Şu an 15 beygir dalgıç çalıştırıyoruz. Traktörümüz 66 volt 10 gazla falan çalışıyor şu anda. Panomuz tam sulama panosu. 15 beygir dalgıçtan beşlik boruyla aldığımız su bu şekilde. Dalgıcımız şu an 28 metrede bu da tahminimiz 10 metre civarında